Marmara Denizi bilinç altında anne rahmi demektir. Bilinç altında bütün insanlar anne rahim süreçlerini Marmara'da geçirirler. Bütün hayvanlar anne rahim süreçlerini bilinçaltında Marmara'da yaşarlar. Bütün bitkiler toprağın rahminde anne rahim süreçlerini yaşarken bilinçaltında bu süreyi Marmara'da geçirirler. Fikirler anne rahim süreçlerini Marmara Denizi'nde yaşarlar. Devletler anne rahim süreçlerini Marmara Denizi'nde yaşarlar. Atlantis Marmara Denizi'nde idi. Kıbrıs anne rahim sürecini Marmara Denizi'nde tamamladı. Değerli dostlar, sizlerin anne rahmindeyken ve henüz sizler bir aylıkken çekilmiş bir fotoğrafınız var. Size o fotoğrafı göstereyim. Görmek isterseniz. Değerli dostlarımız, navigasyonu açalım. Bu arada değerli dostlar, canlı yayına katılmak isteyen bir arkadaşımız varsa katılmak isteğini yazsın, canlı yayını alalım. Siz katılmak isteğinizi yazıncaya kadar ben de size anne rahminizde çekilmiş fotoğrafınızı göstereceğim. Göstereceğim. Bakın, şuraya basalım. Uydu görüntüsünü tıklayalım. Peki, değerli dostlarımız, ve dedi ki, bütün insanların, hayvanların, bitkilerin, fikirlerin, devletlerin rahmi Marmara Denizi diye. Ve Marmara Denizi'nde biz dokuz ay yaşadık ya. Anne rahminde çekilmiş, siz henüz bir aylıkken ki fotoğrafınızı size göstereceğim. Buraya dikkat buyurunuz.
Biraz daha yakınlaştırayım. Gördünüz mü? Anne rahminde siz. Bakın, yüzünüz bu tarafı Marmara'ya bakıyor. Gözünüz ve boğazınız. Biraz daha yaklaştırayım. Anne rahminde çekilmiş fotoğrafınız değerli dostlarımız. Alnımız Beylikdüzü. Sol gözümüz Küçükçekmece Gölü. Burnumuz Bakırköy. Çenemiz Sarayburnu. Ağzımız, dudağımız Zeytinburnu. Peki boğazımız İstanbul Boğazı. Sırtımız Karadeniz'e dönük. Bakın bu sırtımız ve Karadeniz. Yüzümüz Marmara'ya, anne rahmine dönük. Üsküdar bizim göğsümüz, Kadıköy göğsümüz, Kartal, Pendik, Tuzla göğsümüz. Gebze bizim göbek deliğimiz. Ve henüz biz bir aylıkken ayaklarımız nasıldı? Biz bir aylıkken ayaklarımız belirgin değildi tabii ki. Bir kurbanın kuyruğu gibi idi ayaklarımız. Bakın işte kurbanın kuyruğu gibi ayaklarımız şurası. Yalova. Bakın Yalova, Gemlik, İznik, İzmit'e kadar devam ediyor. Kuyruğumuzu görüyor musunuz? Ayaklarımız olacak sonra bu. Ve Allah bizim başımıza bir de hükümdarlık tacı koymuş. Bakın hükümdarlık tacına. Ne muazzam bir tac. İşte bizim başımızın tacı. Ve başımızın tacının en belirgin noktası da Silivri.
Kulağımızı görmek ister misiniz? Şurası. Göktürk civarı. Anne rahminin içinde de annemiz var değerli dostlar. Diyeceksiniz ki hocam annemizin rahminin içinde anne mi olur? Olur. Bakın. Denizin içindeki anneyi görüyor musunuz? Bakın bu denizin içindeki annemiz. Annemizin kafası bu. Annemizin burnu şurası bakın. An- annemizin çenesi bu. Başı. Peki annemizin elbisesi de var. Görüyor musunuz? Bu onun bluzu. Göğsünün ön tarafı. Şurası sağ omuz. Değerli dostlar. Böyle Marmara Denizi'ne ben müdahale etmedim. Yani Marmara Denizi'nin altını ben değiştirmedim. Sizin navigasyonunuzda da var. Sizin haritalarınızda da var. Telefonunuzdan bakın. Eğer değerli dostlarımız bunun siz olduğunu bilseniz, bu sizin anne rahminde henüz siz bir aylıkken çekilmiş ve rahim duvarını tutunmuş haliniz. Ha. Bunun siz olduğunu bilseniz, dünyanın en değerli varlığı olduğunuzu anlarsınız. Allah sizi taç giyilen, tahta çıkılan payitahtta İstanbul'da yaratmış bakın. Hem de Allah sizi annenizin rahmine bir sultan olarak koymuş. Ne kadar değerli olduğunuzu anlayın. Ve değerli dostlarımız. Peki annemiz kim? Annemiz Anadolu. İşte bu bizim annemiz ve Marmara onun rahmi, biz onun rahmindeyiz. Peki annemizin başı nerede? Annemizin başı işte Azerbaycan. He. Vay vay. Peki o zaman bu Anadolu annemizse onun kocası kim? Kocasını gösterelim. Girit Adası. Girit Adası Anadolu'nun kocası.
Anadolu ve Girit Ege Denizi'nde sevişirler. Ege Denizi'nin hem kadın cinsel organına benzediğini hem de erkek cinsel organına benzediğini görüyor musunuz? Bakın, kadın cinsel organı ve Girit tarafından da bakarsanız erkek cinsel organı. İkisi Ege'de buluşuyor ve tam da Marmara'da sperm bırakılır. Çanakkale'ye şuraya sperm bırakılır. Ve eğer diyorsanız ki kanıtlayın, hemen size sperm bırakıldığını da kanıtlayayım. Şuraya yazayım bakın. Ne yazdım? Görün. Truva atı. İşte değerli dostlar, bilinç altında sperm bu. Truva atı. Değerli arkadaşlarımız, izleyenlerimiz, Çanakkale'de bugün niçin Truva atı heykelinin durduğunu merak ediyorsanız, sperm demek de o yüzden. Peki Girit'ten üç yüz milyon tane Truva atı gelir. Yani üç yüz milyon tane sperm gelir Girit'ten. Şuradan. Bu üç yüz milyon sperm işte kadın cinsel organı içindedir ya. Rahim ağzına geldi. Ama üç yüz milyon spermin geçişine izin verilmez ki. Çanakkale'de onlar seçime tabi tutulur. elli iki tanesi geçer, üç yüz milyon tanesi buradan geçemez, izin verilmez. Peki Çanakkale Boğazı'ndan geçen spermler yani Truva atları nereye gelir? Şuraya, Kız Kulesi'ne gelir.
Spermler Kız Kulesi'nin altına gelir, elli iki tanesi. En hızlı ve en akıllı olan Kız Kulesi'nin altında anne yumurtası ile birleşir. O anda ruh gelir. Eğer kız bebek olacaksa ona altın bir koyun postu serer. Erkek bebek olacaksa ona altın bir koç postu serer. Ve Kız Kulesi'nden de hemen otuz altı saatte yüzerek bebek Üsküdar'a gelir. dört hafta sonunda bebek şu hali alır değerli dostlarımız. Peki dokuz ayı dolunca ne olur bebek? dokuz ay sonra bebek aynen şu şekili alır. Deniz nasılsa o da öyle olur. Bakın bu şu anda Kıbrıs'a benzemiyor mu? Kıbrıs'ın güneyi, Kıbrıs'ın bakın Karpaz bölgesi sivri ucu. Bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Gördünüz mü? Kıbrıs. Yani biz anne rahminde dokuz ay sonra Kıbrıs oluruz. Bakın. Çevirelim. Burası Çanakkale'nin içine geldi. İşte şurası Balıkesir, Bursa, İzmit. Şurası Tekirdağ'a denk geldi. Ve burası da İstanbul. Hmm. Değerli dostlar, Kıbrıs annesinin rahminden çıktı. Kıbrıs'ın adı o yüzden yavru, annesinin adı da o yüzden ana vatan. Yavru vatan ve ana vatan Kıbrıs'tan çıktı. Kıbrıs'ın babası Girit Adası, Kıbrıs'ın annesi Anadolu. Kıbrıs Marmara dediğimiz rahimde kaldı. Yani dolayısıyla şu çek gördüğümüz anne rahmindeki fotoğraf hem sizin hem benim hem hepimizin fotoğrafı hem de Kıbrıs'ın fotoğrafı. Anne rahmindeykenki hali. Ayrıca bu Atlantislilerin de fotoğrafı. Ve hem Atlantislilerin fotoğrafı hem de Atlantis'in kendisinin fotoğrafı. Batı kıtanın. Atlantis değerli dostlar şu Marmara Denizi'nin içindeydi. Ve buradan battı. Daha doğrusu batmadı da Çanakkale Boğazı ile buradan çıkıp gitti. Peki çıkıp nereye gitti? İşte Doğu Akdeniz'e gitti. Kıbrıs oldu. Yani Atlantis Kıbrıs'ın kendisi. Kıbrıs bir zamanlar Marmara'daydı. Yer değiştirince insanlar dediler ki battı. Hayır.
Kıbrıs hem yavru vatan, hem Atlantis, hem Kıbrıs biziz, hem Kıbrıs bir gemidir bakın. Gemiye benzediğini görüyor muyuz? Ha. Geminin ön direği, geminin alt tarafı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizde geminin güvertesi. Ve değerli dostlar, bu Hazreti Nuh'un gemisi. Şuraya yazmak istiyorum. Yudi. Bakın siz de bak. Daha sonra haritadan bakın. Yudi Dağı. Yudi Dağı bakın nerede? Yeni Erenköy'e yakın. Değerli dostlarımız. Yudi nedir peki? Cudi Dağı. Hani Hazreti Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na çıktı diyoruz ya, Cudi Dağı Şırnak'ta diyoruz ya, hayır. Şırnak'la ilgisi yok. O dağın adı Yudi Dağı. İşte bu. Yudi Rum telaffuzu. E, biz Türkçe'de ona Cudi Dağı deriz. Hazreti Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na çıktı. Buradaki Kıbrıs'taki Cudi Dağı'na. Ve bakın zaten Kıbrıs'ın kendisi gemi ki. Değerli dostlar, biz Hazreti Nuh'uz. Biz Hazreti Nuh'un gemisiyiz. Biz anne rahmindeki işte şu İstanbul'da gördüğünüz bebeğin kendisiyiz. Biz Atlantisiz. Biz Atlantisliyiz. İşte bu. Refik Korkmaz eğitimleri size bilinçaltının derinliklerini sundu. Başka bilgiler daha verelim. Akdeniz yaşamak demek. Marmara rahim demekti. Ege Denizi hem kadının cinsel organı hem de erkeğin cinsel organı. Karadeniz hastalıkların öldürüldüğü yer demek.
İşte değerli dostlarımız, Refik Korkmaz size daha ne bilgiler sunar, ne bilgiler. Dünyanın bilgisi bende değerli dostlar. Eğer diyorsanız ki Sayın Hocam sizden daha fazla bilgiler edinmek, sizin bildiğiniz her şeyi biz de bilmek istiyoruz diyorsanız elbette bakın Facebook'u açın. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü modül diye devam eder. İşte altı bin dokuz yüz yetmiş üç arkadaşımız eğitim alıyor buradan. Siz de altı bin dokuz yüz yetmiş dördüncü arkadaşımız olursanız benim buradaki eğitimlerimi evinizden istediğiniz zaman dinleyin. Bakın ben eğitim veriyorum. Ha, benim verdiğim eğitim bakın kaç saat?
Günaydın İlkay Hanım, Pervin Hanım, selamlar, saygılar.
Günaydın. Nurlarınız bol olsun. Nuru şahvetleriniz sonsuz olsun inşallah.
Amin, amin. Ve sayın hocalarımız, Nuri Şah Ötemiz bizim yirmi ikinci enerjimizdi.
Bakın yedi saat otuz beş dakika.
Biz dün yirmi, biz dün kırk beşinci enerjiye geçtik.
yedi saat otuz beş dakika bu videonun süresi.
kırk beşinci enerjimizin adı da
He, benim eğitim videolarımı Facebook kapalı gruptan oturun yedi saat bir video izleyin, öğrenirsiniz. Eğer diyorsanız ki hocam ikinci modül var mı, üçüncü modül var mı? Elbette var. Bakın Refik Korkmaz eğitimleri ikinci modül, üçüncü modül, öyle dördüncü modül, beşinci modül diye gider. Bir de derseniz ki hocam ben Rusça öğrenmek istiyorum. Eğitimleriniz Rus dilinde var mı? Var. Refik Korkmaz eğitimlerine bir de bakalım. Rusça. Buradayım bir dakika. Refik. YouTube'a, Instagram'a yazıyorum. Özür dilerim. Facebook'a yazıyorum. Refik Korkmaz. Eğitimleri Rusça. Eğitimlerimizi dilerseniz Rusça öğrenin. Eğitimlerimizin Fransızcası var. Dilerseniz eğitimlerimizi Fransızca öğrenin. Değerli dostlarımız, eğitimlerimizi öğrenmek istiyorsanız Facebook kapalı gruptan gece gündüz oturun öğrenin. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi.